Kamuoyunun grup yorum olarak bileceği, e, son isimleri gerçekten geldikleri son dernek isimlerinin ne olduğunu takip edemedim ama bir dergi çıkartıyor. Grup Yorum ve Çevresi yahut da hani daha genel bakacak olursak İllegalite ismiyle e, D H K P C e, diyebileceğim e, örgütün ya da yapının bir dergisi var. Eymen, e, onu orta tarafa alırsan sevinirim. E, derginin bu son sayısında ilginçtir. Yani hani Sırrı Süreyya böyle çok anlaşılmıyor. Ortada olsun, sıkıntı değil. Sırrı Süreyya Önder'in ölümünün üzerinden epey de bir vakit geçti. Yani bir beş altı ayı var herhalde. Ben hafızam iyi değil tarih konularında ama sonra geçen haftaki sayılarında vallahi uzun uzadıya okumayacağım da sadece üst tarafını söyleyeyim. İşte zaten izleyiciler okuyordur. Emperyalizmin ayakçısı, faşizmin yardakçısı, egemenlerin soytarısı diye bir şey olmuş. Aslında bu dergi çok ses getirmemişti ama gene aynı çevreler bugün Grup Yorum'un, yanlış değilsem bugün mahkemesine bir davet yaptılar. Hani gelin dayanışalım dediler. Rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in kızı da onlara tepki gösterdi. Yani ve sonra sosyal medyada zamanında Grup Yorum'un davalarına Sırrı Süreyya Önder'in gittiğine dair fotoğraflar paylaşılmaya başlandı. Neye hizmet ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ve sonrasında Sırrı Süreyya Önder'in hani çok uzatmayayım ama bir ağacı bile savunduğunu, bir kuşu bile savunduğunu, kuşun kurdun vekili olduğunu hani söylemeye çok fazla gerek yok. Ben bu öfkeyi, bu kini, bu motivasyonu anlayabiliyorum. Tabii ki kabul etmiyorum. O da çok basit bir şey. Yani Nevzat belki sen de bileceksin. Ben şimdi sol mahallelerden, soldan gel, mahallede daha fazla vakit geçirdiğim, oradan geldiğim için oraları görebiliyorum. Cezaevine girmiyorsan kahraman olamıyorsun solcularda. Şimdi herkes cezaevindeyken Demirtaş, Figen, Yüksekdağ ve pek ismini şimdi şu an sayamayacağım pek çok kişi Sırrı Süreyya Önder dışarıdaydı diye tırnak içerisinde rahmetli adam yerine koymuyorlardı.
<laughs>
İş birliği.
E adam girdi, ne yapsın? Girdi çıktı.
Yetmez. Yetmez. Yani olmaz öyle. Bir cezaevi fetişizmi var. Yani bizim gençliğimizde de vardı. yetmişlerde de varmış, seksenlerde de varmış, hala da devam ediyormuş. Bu zihniyeti oradan anlıyorum. Ha, geldiğimiz noktada bakın ifade özgürlüğünü savunurum. Şu ya, ekrandaki şeyi bile tutabilecek bir yeri olsa tamam sizin görüşünüz derim ama a, hani nasıl söyleyeyim? Marx'ın yüzü suyu hürmetine, yani Lenin'in devriminin yüzü suyu hürmetine Türkçeyi doğru kullanın bari ya. Yani bir metinde on dört tane yazım hatası olur mu? Yani siz bu ülkede devrim yapacak, ülkeyi güzelleştireceksiniz. Dili güzelleştirerek başlayın. İçerik sizin kendi bileceğiniz iştir ama tabii hiçbir yerine katılmıyorum. Buyurun.